Hastalarımız sabit protezleri ağızlarına takıldıktan sonra ne gibi sorunlarla karşılaşıyorlar? Öncelikle ağza yabancı bir cisim giriyor bu ve bu cismin büyüklüğüne ve miktarına göre rahatsızlık boyutu da artıyor. Dolayısıyla bir alışma süreci gerekiyor. Bunun için başlangıçta daha ufak ufak alıştırarak beslenmeyi tavsiye ediyoruz. Yeni bir kapanış oluşturduğumuz durumlarda da hastaların bu yeni kapanıştan da rahatsız olmaları mümkün. Bunun için genelde kapanışı hastaya uygun optimum şekilde ayarlıyoruz. Fakat hastaların istemediğimiz şekilde ısırması veya herhangi bir yabancı cisimle ağızdaki protezlere bir zarar gelmemesi veya gece diş sıkması olan hastalarımızda diş sıkmaya, gıcırdatmaya bağlı uyguladığımız protezlerde herhangi bir problem oluşmaması için hastalarımıza basit gece plakları uyguluyoruz. Bu yeni kapanışa ve yeni protezlere alışana kadar en azından geceleri bu plakları kullanmalarını istiyoruz hastalarımızın ki fark etmeden bir sıkma, gıcırdatma vesaire olduğunda hem protezlerin altındaki dişlere hem de protezlere, porselenlere herhangi bir zarar gelmemesi açısından. Bunun haricinde düzenli kontrollerle ve kapanıştaki ufak tefek restorasyonlar ve aşındırmalar, eklemeler, değişikliklerle hastamızı optimum kapanışa ulaştırıyoruz. Bu süreçte de hastamız yeni protezlerine alışmış oluyor.